Merhabalar, Madame Bovary okumaya devam ediyoruz. Bugün sayfa yüz altmış iki ile sayfa yüz yetmiş üçün arasını okuyacağız. dokuz. Aradan altı hafta geçti. Rudolf gelmedi. En sonunda bir akşam ortaya çıktı. Oraya hemen dönmeyelim, hata olur diye düşünmüştü. Haftanın sonunda da ava gitmişti. Avdan sonra da artık çok geç olduğunu düşünmüştü. Sonra kendi kendine, evet ama dedi. İlk günden beni sevdiyse, beni görmek sabırsızlığıyla şimdi daha çok sevmesi gerek. Öyleyse devam edelim. Salona girdiğinde Emma'nın sarardığını görünce hesabının doğru olduğunu anladı. Emma yalnızdı. Gün batıyordu. Camlardaki küçük mulim perdeler akşamın alacakaranlığını koyulaştırıyordu. Üzerine bir güneş ışığı düşen barometrenin yaldızı, mercanlı kaya parçasının kesintileri arasında aynaya pırıltılarını yayıyordu. Rudolf ayakta durdu. Onun ilk nezaket cümlelerine Emma ancak yarım yamalak karşılık verebildi. Rudolf, "Benim," dedi. "İşlerim çıktı. Hastalandım." Emma, "Ağır mı?" diye haykırdı. Rudolf onun yanı başına bir iskemlenin üzerine oturarak, "Yo, hayır," dedi. "Buraya gelmek istemedim de ondan." "Niçin? Tahmin edemiyor musunuz?" Bir kere daha baktı ama öyle şiddetli bir şekilde ki Emma kızararak başını eğdi. Emma. Emma biraz uzaklaşarak, "Beyefendi," dedi. Rudolf üzgün bir sesle karşılık verdi. "Ah, siz de görüyorsunuz ki geri gelmek istememekte haklıymışım. Çünkü adı bana yasak ediyorsunuz. Madame Bovary. Ah, herkes size böyle hitap ediyor. Ama bu ad sizin değil ki. Bu başkasının soyadı, bir başkasının." Ellerini yüzüne kapattı. Evet, hep sizi düşünüyorum. Hatıranız beni mahvediyor. Ah, affedersiniz. Sizden ayrılıyorum. Elveda. Uzaklara gideceğim. O kadar uzağa ki bir daha benden söz edildiğini duymayacaksınız. Yalnız bugün bilmiyorum hangi kuvvet beni size doğru itti. Çünkü insan gökyüzüyle çarpışamaz. Meleklerin gülümsemelerine karşı koyamaz. Güzel, sevimli, tapılacak olan her şey insanı sürükler.
Emma bu kelimelerin kendisine söylendiğini ilk defa duyuyordu. Gururu, hamamın terleme halvetinde rahatlayan bir kimse gibi gevşek gevşek geriniyor, kendini bu konuşmanın sıcaklığına bırakıyordu. Rudolf devam etti. Ama gelmedimse, sizi görmedimse, ah, hiç olmazsa sizi çevreleyen şeyleri iyice seyrettim. Gece, her gece yataktan kalkıyordum. Buraya kadar geliyordum. Evinize, ay ışığı altında parlayan dama, bahçenin, pencerenizin önünde sallanan ağaçlara, karanlıkta camlar arasında parıldayan küçük bir lambaya, bir ışığa bakıyordum. Ah, şurada, o kadar yakında, o kadar da uzakta bir zavallının bulunduğunu bilmiyordunuz bile. Emma bir hıçkırıkla ona doğru döndü. Ah, ne kadar iyisiniz, dedi. Hayır, sizi seviyorum, hepsi bu. Sizin bundan haberiniz bile yok. Söyleyin bir kelime, bir tek kelime. Rudolf yavaş yavaş iskemlenin üzerinden yere doğru kayıyordu. Mutfakta bir takunya sesi duyuldu. Birden farkına vardı. Salonun kapısı kapalı değildi. Doğrularak sözüne devam etti. Bir isteği yerine getirmekle ne kadar iyilik edersiniz bilseniz. Bu istek evi gezmekti. Onu tanımak istiyordu. Emma da bunda bir sakınca görmediğinden ayağa kalktılar. Tam bu sırada Charles içeri girdi. Rudolf, "Günaydın doktor," dedi. Beklenmeyen bu ünvan karşısında hekim aşırı bir saygı gösterisine girişti. Öteki kendini bir parça toparlamak için bundan yararlandı. Hanımefendi bana sağlık durumunu anlatıyordu. Charles onun sözünü kesti. Gerçekten de bin bir kaygı içindeymiş. Karısının sıkıntıları yeniden başlamış. Bunun üzerine Rudolf alt gezintilerin iyi gelip gelmeyeceğini sordu. Elbette, fevkalade mükemmel. İşte güzel bir fikir. Bunu yerine getirmelisin. Emma at olmadığını bildirince Rudolf ona at verebileceğini söyledi. Emma bu teklifi reddetti. O da ısrar etmedi. Sonra gelişine bir neden göstermek için arabacısının hala başı döndüğünü söyledi. Charles Bovary, "Ben bir uğrar bakarım," dedi. "Hayır hayır, ben onu size yollarım. Biz geliriz. Sizin için daha rahat olur." Charles, "Aa, çok iyi, teşekkür ederim," dedi. Yalnız kalır kalmaz da, Bay Boulanger'in o kadar nazik tekliflerini niçin kabul etmiyorsunuz, dedi. Emma somurtkan bir hal takındı. Bin bir mazeret aradı. En sonunda bunun belki de garip kaçacağını söyledi. Charles bir ayağı üzerine dönerek, "Ah, umurumda bile değil," dedi. "Sağlık her şeyden önce gelir. Haksızsın."
İyi ama binicilik kıyafetim olmadığına göre ata nasıl binebilirim ki? Yaptırırsın. Binicilik kıyafeti yaptırmak düşüncesi üzerine Emma bu işe razı oldu. Elbise hazır olunca Charles da Rudolf Boulanger'e karısının emrine amade olduğunu, onun lütufkarlığına güvendiğini bildiren bir mektup yazdı. Ertesi gün öğle vakti Rudolf soylu iki atla Charles'ın kapısının önündeydi. Bir tanesinin kulaklarında pembe pomponlar, sırtında alageyik derisinden bir kadın eğeri vardı. Rudolf, Emma'nın hiç şüphesiz böyle bir şeyi ömründe görmediğini düşünerek uzun yumuşak çizmeler giymişti. Gerçekten de büyük kadife ceketiyle, beyaz yün örgüsü avcı pantolonuyla kapının önünde belirince Emma onun kıyafetine hayran oldu. Kendisi de hazırlanmış onu bekliyordu. Emma'yı görmek için Justin eczaneden dışarı fırladı. Eczacı da yerinden kalktı. Rudolf Boulanger'e öğütler vermeye başladı. Felaket o kadar çabuk gelir ki dikkat edin. Belki de atlarınız sert başlıdır. Emma başının üzerinde bir gürültü duydu. Felicite Bertie'yi oyalamak için parmaklarıyla camlara vuruyordu. Çocuk uzaktan bir öpücük yolladı. Annesi ona kamçısının başını sallayarak işaretle karşılık verdi. Homais, iyi eğlenceler diye seslendi. Aman tedbirli davranın, tedbirli. Onların uzaklaşmasını seyrederken de gazetesini salladı. Emma'nın atı ayaklarının altında toprağı sezer sezmez dört nala kalktı. Rudolf da onun yanında dört nala gidiyordu. Arada sırada bir kelime konuşuyorlardı. Emma yüzü bir parça eğik, eli yüksekte, sağ kolu açılmış olarak eğerin üzerinde kendisini sallayan hareketin ahengine bırakmıştı. Bayırın aşağısında Rudolf dizginleri bıraktı. Bir tek atılışla ikisi birden fırladılar. Sonra yukarıda birdenbire durdular. Emma'nın büyük mavi tülü aşağı kaydı. Ekim'in ilk günlerindeydiler. Kırların üzerinde sis vardı. Ufukta, tepelerin çevresine doğru buharlar uzanıyordu. Ötede sisler yırtılarak yükseliyorlar, kayboluyorlardı. Arada sırada bulutların bir ayrılmasında, güneş altında, uzakta, suyun kıyısında bahçeler, avlular, kilisenin duvarları, çan kulesiyle Yonville'in damları görünüyordu. Emma evini tanıyabilmek için gözlerini kısıyordu. İçinde yaşadığı şu zavallı köy ona hiçbir zaman bu kadar küçük görünmemişti. Üzerinde bulundukları tepeden bütün vadi havayla buharlaşan soluk renkli muazzam bir göle benziyordu. Ağaç kütleleri yer yer kapkara kayalar gibi fırlayarak çıkıntı meydana getiriyordu.
Sisi aşan kavakların yüksek çizgileri rüzgarın kımıldattığı kumsalları andırıyordu. Yanda, çimenlerin üzerinde, çam ağaçlarının arasında ılık havanın içinde donuk bir ışık dolaşıyordu. Tütün tozu gibi kızılımtırak toprak ayak seslerini hafifletiyordu. Atlar da yürürken nalların ucuyla önlerinde yere düşen çam kozalaklarını itiyorlardı. Rudolf'la Emma böylece ormanın kıyısından gittiler. Erkeğin bakışlarından kurtulmak için kadın arada sırada başını çeviriyordu. O zaman da sıra sıra çam ağaçlarını görüyor, bunların ard arda uzayışı başını döndürüyordu. Atlar soluyor, eğerlerin derisi çatırdıyordu. Ormana girdikleri sırada güneş belirdi. Rudolf, "Tanrı bizi koruyor," dedi. Emma, "Öyle mi dersiniz?" diye sordu. Rudolf, "İlerleyelim, ilerleyelim," dedi. Dilini şaklattı. Hayvanlar koşuyordu. Yolun kenarındaki uzun eğrelti otları Emma'nın üzengisine takılıyordu. Rudolf bir yandan giderken bir yandan da eğiliyor, onları çekip ayırıyordu. Başka bir seferde dalları uzaklaştırmak için kadının yanına geçiyordu. Emma onun dizinin hafifçe bacağına dokunduğunu duyuyordu. Gökyüzü masmaviydi. Dallar kımıldamıyordu. Baştan başa çiçek açmış fundalarla dolu geniş alanlar vardı. Bir menekşe tarlaları görünüyordu. Bir yapraklarının çeşidine göre kurşuni, kızıl ya da altın sarısı ağaç kümeleri. Çalıların altında sık sık küçük bir kanat çırpışın süzüldüğü, meşe ağaçlarında uçuşan kargaların boğuk tatlı sesi duyuluyordu. Attan indiler. Rudolf hayvanları bağladı. Emma yosunların üzerinden araba tekerleklerinin izleri arasında önden yürüyordu. Yalnız eteğinin kuyruğunu kaldırarak yürümesine rağmen çok uzun olan elbisesi onu rahatsız ediyordu. Rudolf arkadan gelirken bu siyah çuhayla siyah potin arasındaki beyaz çorabın inceliğini hayranlıkla seyrediyordu. Emma durdu. "Yoruldum," dedi. "Haydi biraz daha gayret." Sonra yüz adım ötede Emma yine durdu. Erkek biçimi şapkasından verevlemesine kalçalarına inen örtüsünün arasından mavi dalgaların altında yüzüyormuşçasına mavimtırak bir saydamlık içinde yüzü seçiliyordu. "Nereye gidiyoruz böyle?" Rudolf buna karşılık vermedi. Emma kesik kesik soluyordu. Rudolf çevresine göz atıyor, bıyıklarını ısırıyordu. Kesilmesi yasak olan ağaçların kesildiği daha geniş bir yere geldiler. Devrik bir ağaç kütüğünün üzerine oturdular. Rudolf ona aşkından söz etmeye başladı. Önce onu hiç de iltifatlarla ürkütmedi. Sakin, ciddi, üzgün göründü.
Emma onu başı önünde, ayağının ucuyla yerdeki tahta yongalarını kımıldatarak dinledi. Yalnız şu, artık kederlerimiz ortak değil mi? Sözleri karşısında konuştu. Aa hayır, bunu siz de biliyorsunuz. İmkansız bir şey bu. Gitmek üzere ayağa kalktı. Adam onun bileğinden yakaladı. Emma durdu. Birkaç dakika onu sevgi dolu, yaşlı bir gözle seyrettikten sonra çabucak, "Ah bakın, bundan bir daha söz açmayalım" dedi. Atlar nerede? Dönelim. Erkek öfke, can sıkıntısını belirten bir hareket yaptı. Kadın tekrarladı. Atlar nerede? Atlar nerede? Rudolf garip bir gülümsemeyle gülerek, bakışları dikilmiş, dişleri sıkılmış, kollarını açarak ilerledi. Emma titreyerek geri çekildi. Kekeliyordu. "Aa, beni korkutuyorsunuz. Üzüyorsunuz beni. Gidelim." Erkek tavrını değiştirerek, "Madem öyle gerekiyor" dedi. Hemen saygılı, okşayıcı, çekingen haline döndü. Emma koluna girdi. Geri döndüler. Rudolf, "Neyiniz var sizin böyle?" diyordu. "Niçin anlamadım. Hiç şüphesiz aldanıyorsunuz. Siz benim ruhumda bir tanrıça gibi, bir kaidenin üzerinde yüksek, sağlam, lekesiz bir yerdesiniz. Yaşamak için size ihtiyacım var. Gözlerinize, sesinize, düşüncenize muhtacım. Dostum, kız kardeşim, meleğim olun." Kolunu uzatıp beline sarılıyor. Emma da gevşek gevşek kurtulmaya çalışıyordu. Yürürken Emma ona böylece destek oluyordu. Yaprakları geveleyen iki atın sesini duydular. Rudolf, "Ah yine mi?" dedi. "Gitmeyelim, kalın ne olur." Emma'yı daha uzağa, şu mercimeklerinin dalgalar üzerinde bir yeşillik yaptığı küçük bir göle doğru sürükledi. Kamışlar arasında solmuş nilüferler kımıldamadan duruyordu. Ayaklarının otlardaki sesiyle kurbağalar gizlenmek için atlıyorlardı. Emma, "Yanlış davranıyorum, yanlış davranıyorum" diyordu. "Sizi dinlemekle çılgınlık ediyorum." Niçin Emma, niçin? Genç kadın onun omzu üzerine eğilerek yavaşça, "Ah Rudolf," dedi. Elbisesinin kumaşı erkeğin ceketinin kadifesine takılıyordu. Bu iç çekmeyle kabaran beyaz boynunu devirdi. Kendinden geçerek gözyaşları içinde uzun bir ürperişle yüzünü gizleyerek kendini verdi. Akşam karanlığı çöküyordu. Güneşin yatay ışınları dallar arasından geçerek gözlerini kamaştırıyordu. Şurada burada çepeçevre yapraklarla yerde sanki uçarken sinek kuşları tüylerini serpiştirmişler gibi aydınlık lekeler titreşiyordu. Her yer sessizdi.
Ağaçlardan tatlı bir şeyler çıkar gibiydi. Yeniden çarpmaya başlayan kalbini bir süt ırmağı gibi etinin içinde kanın dolaştığını duyuyordu. Sonra çok uzakta, ormanın ötesinde, öbür tepelerin üzerinde belirsiz, uzun bir çığlık, sürüklenen bir ses duydu. Bunu heyecanlı, sinirlerinin son titreşimlerine karışan bir müzik gibi sessizce dinliyordu. Rudolf yaprak sigarası dişlerinin arasında kopan dizginlerden birini çakısıyla tamir ediyordu. Aynı yoldan Yonville'e döndüler. Çamurun üzerinde atların yan yana nal izlerini, aynı çalıları, otların arasındaki aynı taşları gördüler. Çevrelerinde hiçbir şey değişmemişti. Emma'da ise sanki dağların yerlerini değiştirmelerinden daha da büyük bir şey meydana gelmişti. Rudolf arada sırada eğiliyor, öpmek üzere onun elini alıyordu. Emma at sırtında pek sevimli duruyordu. İncecik beliyle, hayvanın yelisi üzerine bükülen diziyle dimdik oturuyordu. Akşamın kızıllığı içinde açık havayla bir parça renklenmişti. Yonville'e girerken kaldırımların üzerinde atını sağa sola yarım daireler yaptırdı. Pencerelerden ona bakıyorlardı. Akşam yemeğinde kocası rengini iyi buldu. Yalnız adam gezintisini sorunca Emma onu duymamazlıktan geldi. Yanan iki mumun arasında dirseği tabağının yanında oturuyordu. Charles, "Emma," dedi. "Ne var?" "Şu var ki bugün öğleden sonra Bay Alexander'a uğradım. Hala pek güzel olan eski bir küçük kısrağı var. Bir parça dizleri yaralı ama eminim ki bir yüz gümüşe alınabilir. Senin hoşuna gideceğini düşünerek onu peyledim bile. Aldım. İyi yapmış mıyım söylesene." Emma iyi der gibi başını salladı. Bir çeyrek saat sonra da "Bu akşam sokağa çıkıyor musun?" diye sordu. "Evet. Niçin sordun?" "Aa hiç, hiç dostum." Charles'ı başından savar savmaz çıkıp odasına kapandı. Önce bir başı döner gibi oldu. Ağaçları, yolları, hendekleri, Rudolf'u görüyordu. Yapraklar ürperir, kamışlar ıslık çalarken onun kollarının sarılışını hala duyuyordu. Sonra aynada kendini görünce yüzü onu şaşkına çevirdi. Ömründe gözleri bu kadar iri, bu kadar siyah, bu kadar derin olmamıştı. Üzerine yayılan ince, etkili bir şey onu değiştiriyordu. Kendi kendine tekrarlıyordu. Sevgilim var, bir sevgilim.
Birdenbire ortaya çıkıveren başka bir erinlik çağı gibi bu düşünceden pek hoşlanıyordu. En sonunda demek ki aşkın o sevinçlerine, umudunu kestiği o mutluluk ateşine kavuşacaktı. İçinde her şeyin ihtiras, kendinden geçme, taşkınlık olacağı fevkalade bir şeyden içeri giriyordu. Onu mavimtırak bir sonsuzluk çevreliyor, duygunun dorukları düşüncesinin altında ışıldıyordu. Her günkü yaşayışı ancak uzakta, ta aşağılarda, karanlığın içinde, bu yükseltilerin aralıklarından görünüyordu. Bunun üzerine okuduğu kitapların kahramanı olan kadınları hatırladı. Kocalarını aldatan bu kadınların coşkun kalabalığı, onu büyüleyen kız kardeş sesleriyle hafızasında şarkı söylemeye başladı. Kendisi de bu hayallerin gerçek bir parçası haline geliyordu. Kendini bunca can attığı o sevdalı kadın örneği içinde görerek genç kızlığının uzun rüyasını gerçekleştiriyordu. Zaten bir öç alma sevinci duyuyordu. Az mı acı çekmişti? Şimdi zafere erişmişti. Bunca zaman baskı altında tutulan aşk, neşeli kaynaşmalarla bütünüyle fışkırıyordu. Vicdan azapsız, kaygısız, heyecansız onun tadını çıkarıyordu. Bütün ertesi gün yeni bir tatlılık içinde geçti. Karşılıklı yeminler ettiler. Emma ona üzüntülerini anlattı. Rudolf öpücükleriyle onun sözünü kesiyordu. Emma göz kapakları yarı kapalı, onu seyrederek kendisine yine adıyla hitap etmesini, kendisini sevdiğini tekrarlamasını istiyordu. Bir gün önceki gibi yine ormanda, küçük bir tahta ayakkabıcı kulübesindeydiler. Barakanın duvarları samandandı. Damı da o kadar aşağı iniyordu ki içeride iki büklüm durmak gerekiyordu. Bir kuru ot yığını üzerinde yan yana oturuyorlardı. O günden sonra her akşam birbirlerine mektup yazdılar. Emma mektubunu götürüp bahçenin öbür ucunda, ırmağın yanında setin bir çatlağı içine koyuyordu. Rudolf gelip onu oradan alıyor, kendi mektubunu bırakıyordu. Emma bunları pek kısa buluyor, bundan dolayı onu suçluyordu. Charles'ın şafaktan önce gittiği bir sabah hemen Rudolf'u görmek isteğine kapıldı. Çabucak Huşet'e gidebilirdi. Orada bir saat kalır, Yonville'e dönerdi. Hala herkes uykuda olurdu. Bu düşünce sabırsızlıkla, şiddetli bir istekle soluğunu kesti. Az sonra kendini çayırın ortasında buldu. Arkasına bakmadan hızlı hızlı yürüyordu. Şafak sökmek üzereydi. Uzaktan sevgilisinin evini tanıdı. Soluk alacakaranlığın üzerinde, kurt ağızı biçimindeki iki rüzgar fırıldağı kapkara ortaya çıkıyordu. Çiftliğin avlusunu geçtikten sonra bir esas yapı geliyordu ki bu şato olsa gerekti. Yaklaşınca duvarlar kendiliğinden açılır gibi oldu. İçeri girdi. Büyük bir merdiven koridora doğru çıkıyordu.
Bir kapının topuzunu çevirdi. Birdenbire odanın dibinde uyuyan birini gördü. Rudolf'tu bu. Emma bir çığlık kopardı. Rudolf, geldin, geldin ha diyordu. Nasıl gelebildin buraya? Aa, elbisen de ıslanmış. Emma kollarını onun boynuna dolayarak seni seviyorum dedi. Bu ilk cüret başarıya ulaştığından artık Charles'ın erkenden gittiği her gün Emma çabucak giyiniyor, ırmak kıyısına inen taş döşeli yeri sessiz adımlarla aşıyordu. Yalnız ineklerin tahtası kaldırıldığı zaman ırmak boyunca uzanan duvarların yanı sıra gitmesi gerekiyordu. Kıyı kaygandı. Düşmemek için solmuş sarı şebboy demetlerine tutunuyordu. Sonra da sürülmüş tahtaların içine dalıyordu. Potinleri yere gömülüyor, sendeliyor, tökezliyordu. Başına bağladığı örtü rüzgarda, otlar içinde uçuşuyordu. Sığırlardan ödü kopuyor, koşmaya başlıyordu. Yanakları pembeleşmiş, bütün vücudundan serin bir öz suyu, yeşillik, açık hava kokusu yayılarak soluk soluğa geliyordu. Rudolf o saatte daha uyuyordu. Odasına giren bir bahar sabahı gibi bir şeydi bu. Pencerelerdeki sarı perdelerden içeri ağır bir sarı ışık süzülüyordu. Saç örgülerine asılan çiğ taneleri bütün yüzünün çevresinde sarı yakuttan bir çelenk gibi dururken o gözlerini kırpıştırarak el yordamıyla aranıyordu. Rudolf gülerek onu kendine doğru çekiyor, göğsünün üzerinde sıkıyordu. Sonra Emma odayı inceliyor, konsolların çekmecelerini açıyor, onun tarağıyla taranıyor, tıraş aynasında kendini seyrediyordu. Başucu masasının üzerinde limonlar, şeker parçaları arasında, sürahinin yanında duran kocaman bir piponun sapını dişlerinin arasına sıkıştırdığı bile oluyordu. Vedalaşmak için tam bir saate ihtiyaçları vardı. Emma ağlıyordu. Rudolf'tan hiç ayrılmamak istiyordu. Karşı koymadığı bir şey de onu Rudolf'a doğru itiyordu. O kadar ki bir gün onun habersizce birdenbire çıka geldiğini görünce Rudolf canı sıkılan bir kimse gibi yüzünü buruşturdu. Emma, "Nem var kuzum?" diye sordu. "Hasta mısın? Söylesene." En sonunda adam ciddi bir tavırla ona bu buluşmaların tehlikeli olmaya başladığını, Emma'yı lekelediğini söyledi. Evet arkadaşlar, bugünkü okumamızı bitirdik. Rudolf da Bovary'den, Emma'dan sıkıldı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.